Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle limited şirket ortaklarının amme alacaklarından olan sorumlulukları üzerinde duracağız. Bizimle iletişime geçmek isterseniz iletişim bilgilerimiz kanalımızın hakkında kısmında mevcuttur. İletişime geçebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, 6183 sayılı Amme alacakları tahsili usulü hakkında kanunun 35. maddesinde limited şirket ortaklarının sorumluluğu düzenlenmiştir. Buna göre limited şirket ortakları şirketten tahsil edilemeyen veya tahsil edilemeyeceği kesin olarak anlaşılan borçlardan sermaye hisseleri oranında doğrudan doğruya sorumlulukları vardır. Burada nüans önemli nokta değerli arkadaşlar. Amme alacağının şirketten tahsil edilemeyeceğinin kesin olarak idare tarafından araştırılması gerekmektedir. Öncelikle şirkete başvurulacak, şirketten alınmaya çalışılacak. Şirketten alınamazsa ortağa gidilmesi gerekmektedir. Burada tahsil edilemeyen veya tahsil edilemeyeceği kesin olarak anlaşılması değil mi? Şirketin üzerinde herhangi bir mal varlığının kalmaması durumunda şirketten tahsil edilemeyeceğinin ortaya çıkması demektir. Fakat burada önemlidir. Örneğin Danıştay 3. Dairesi'nin 23.3.2021 tarih ve 2017'ye 2740, 2021'e 1558 sayılı bir emsal kararından bahsedeceğim size. Burada şirketin mal varlığının çok iyi araştırılması gerekir. Örneğin bu kararda şirketin sadece gayrimenkullerinin olmadığının, dolayısıyla şirket borçlarını ödeyemeyeceği kabul edilmesini mahkeme yeterli görmemiştir. Danıştay da bu kararı onamıştır. Burada tüm mal varlığı bankalar nezdinde, üçüncü kişiler nezdinde, belediye nezdinde bu şirketin amme alacağını ödeyemeyeceğinin net bir şekilde ortaya konulması gerekmektedir. Dolayısıyla yine şirkete tabii ki usulüne uygun olarak bir tebligat yapılması gerekir. Bu gibi şirketten alınamayacağı net olarak ortaya konulduktan sonra ancak limited şirket ortağına ve yöneticisine gidilebileceği belirtilmektedir. Burada bir diğer husus, öncelikle şirketin yöneticisine mi gidilip sonra ortağına mı gidilmesi gerekir veya doğrudan birlikte gidilebilir mi? Değerli arkadaşlar, bu değişik mahkeme Danıştay'ın değişik dairelerinde farklı kararlar verilmesi neticesinde en son 11.12.2018 tarihinde Danıştay Büyük Genel Kurulu İçtihadı Birleştirme kararı almıştır. 2013'e 1, 2018'e 1 karar sayılı kararında Danıştay İçtihadı Birleştirme yoluna gitmiştir. Buna göre Öncelikle şirket yöneticisine gidilip sonra ortaklara gidilmesi gibi zorunlu olmadığı, limited şirket ortaklarına doğrudan gidilebileceği yönünde içtihadı birleştirme yoluna gidilmiştir. Dolayısıyla ortaklara tabii ki hisseleri oranında doğrudan sorumlulukları kabul edilmiştir. Bir diğer husus, şirket yöneticisi, limited şirket yöneticisi eğer şirket ortağı değilse tabii ki doğrudan kendi doğrudan şahsi mal varlığı tüm şirket borcundan sorumlu olduğunun kabul edilmesi mümkün değildir. Yine şirket ortakları tabii ki kendi dönemleriyle sınırlı olmak üzere şirket borçlarından sorumlu olacaktır. Bununla ilgili sık sık uyuşmazlık gelmektedir. Burada özellikle öncelikle şirkete gidilmesi, şirketten tahsil edilemeyeceğinin kesin olarak ortaya konulduktan sonra ortağa gidilebilmesi hususu önemlidir. Bununla ilgili uyuşmazlıklar çıkmaktadır. Çıktığında mahkeme yoluyla, vergi mahkemesi yoluyla bu haksızlığın giderilmesi gerektiği açıktır. Vergi mahkemesine 30 gün içerisinde bir tebligat yapılması durumunda tarafınıza 30 gün içerisinde vergi mahkemesinde dava açılabilecektir. Hepinize iyi günler dilerim.